Arkadaşlar merhaba herkese. Ekranda da gördüğünüz gibi bugün sizinle 2003 yılının Ağustos ayının ITP sınav sorularını çözeceğiz. Önce ilk 15'i çözeceğim. Gerekli anlatımları yapacağım. Sonra videonun ikinci bölümünde de arkadaşlar 25 ile 40 arasını çözeceğim. Söylediğim gibi anlatımlı çözeceğim. Onun için çok işinize yarayacağını düşünüyorum bunu. Hadi birlikte başlayalım. İlk sorumuza bakıyoruz birlikte. İlk sorumuz bir zaman zarfıyla başlıyor. In 1796 diyor. Bu bizi ilgilendirmiyor. Zaman zarfı kalsın kaldığı yerde. Bizim için önemli olan cümlenin öznesini bulmak. Investigations into the chemical nature of diamond'ın özne olduğunu görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Concluded da fiilimiz. Yani elimizde özne ve yüklem var. Yani subject ve verb var. Ne yapmamız gerekiyor? Verb'ün gerisini tamamlamamız gerekiyor. İngilizce'de conclude fiili ardından that alabilen bir fiildir. Ve bilgilerinizden hatırlıyorsunuz ki that'i koyduktan sonra da yine özne, yüklem ve nesneden oluşan yani bir cümleye ihtiyacımız vardır. Bütün fiilden sonra gelen that'lerden sonra. Burada baktığımızda, seçeneklere baktığımızda A seçeneği that'i koymuş. Özne var ama fiilimiz yok gördüğünüz gibi. B seçeneği zaten that yok. C seçeneği gördünüz mü that'i? That'ten sonra öznemiz var. Ardından da yüklemimiz var. Diğer bir deyişle that'ten sonraki SVO'yu sağlayan seçenek Ceyhan seçeneğidir. Şimdi bu soru bize neyi öğretmiş oldu? Onu birlikte çalışalım. O zaman bize öğrettiği şey şu oldu. İngilizce'de bazı fiiller var. Mesela birkaç tane yazayım. Örneğin admit. Devam edeyim. Örneğin deny. Aklıma geldiği gibi yazıyorum. Örneğin announce. Bu fiiller, announce'u düzgün yazalım. Bu fiiller ardından that alabilen fiillerdir. Ve bunlardan sonra that getirdiğimizde arkadaşlar mutlaka kuraldır bu. Cümleyle devam etmemiz lazım. Size basit bir örnekle söyleyeyim. Mesela Tina admitted, itiraf etmek demektir bu arada. Ne alacak ardından admit that, ardından cümle she had, bakın cümlemi koyuyorum, stolen the money. Burada gördüğünüz admit'in arkasından gelen that bir noun clause'dur. Ve unutmayın İngilizce'de that alan fiiller vardır. Bu fiilleri bilmemiz gerekiyor. Bu soruda, birinci soruda ITP bize bu bilgiyi sormuş arkadaşlar. Dolayısıyla bir daha toparlayacak olursam doğru yanıtımız Ceyhan oldu. Ceyhan olma nedeni az önce size anlatmış olduğum Conclude fiilinin that alan bir fiil olması ve that'ten sonra da cümle gelmesi. Şimdi yine burada bir şey de söylemek istiyorum. Bu genelde ITP öğrencilerin hep yaptığı hatalardan biridir. Direkt grammar'a bakar öğrenci. Lütfen sadece grammar'a bakmayın. ITP soruları grammar artı meaning ile çözülür. Yani sizin anlama girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Anlama girmediğinizde çözemezsiniz. Bakın, Türkçeleştireyim şimdi. 1796 yılında elmasın kimyasal doğası üzerine yapılan araştırmalar sonucuna varmıştır. Ne sonucuna varmıştır? Bakın, koyuyorum şimdi. Ne sonucuna vardı? It yani elmas is a form of pure carbon, yani elmas saf bir karbon türüdür sonucuna varmıştır. Lütfen her ITP sorusunu grammar artı meaning şeklinde çözün. İkinci soruya geçiyorum. İkinci soru. Hatırlayın, neydi kural? SVO'yu görebilmek. Başlıyorum. The English Colonization of Virginia. Buraya kadarının özne olduğunu gördük mü? Ardından was devised. Buraya kadarının da verb olduğunu gördük. Yani elimde subject ve verb zaten var arkadaşlarım. Ardından da zaten pasif olduğunu vurgulayan by a group of merchants by yapılanması var. Biliyorsunuz by'ın anlamı pasif yapılarda tarafından demektir. Şimdi buraya kadarını bir anlayalım. Ne dedim az önce? Sadece dil bilgisi, gramere bakmayacağız, anlama da bakacağız. Türkçeleştiriyorum. Virginia'nın İngilizler tarafından kolonileştirilmesi 1606 yılında bir grup tüccar tarafından yapılmıştır. Buraya kadarını anladık mı? Şimdi biz belli ki cümleyi bitirdik burada. O zaman bu tüccarlarla ilgili bir şeye ihtiyacımız var. Hangi tüccarlar diye soruyorum. Virginia Company of Londra'yı kuran tüccarlar. Yani bir sıfat cümleci istiyor ITP bizden. Diğer bir de işte buradaki merchants'ı niteleyeceğiz. Niteliyorum arkadaşlar. İnsan olduğu için, yani tüccar olduğu için who bağlacını kullanıyorum. Ardından da fiilimiz olay geçmişte olduğu için formed fiilini koyuyorum ve cümlemiz doğru yanıtıyla ortaya çıkmış oluyor. Yani bize lazım olan who formed yapısı, bir sıfat cümleci. Baktığımda doğru yanıtımız Ankara olmuş oluyor arkadaşlar. Tipik bir sıfat cümleci ya da diğer adıyla relative clause sorusu. 3'e geçmeye hazır mıyız? 3'teyim. Öznemize bakalım yine. The hourglass. Ardından an instrument'lı bölümü anlamlandırmak istiyorum size. Arkadaşlar, şu virgülden sonra gelen bu an instrument aslında uzun hali which Is an instrument olan bir sıfat cümleciğidir. Biz bunlara non-defining sıfat cümlecikleri deriz. Yani niteleme yapmaz ama ek bilgi verir. Which is an instrument, hourglass'a bir ek bilgi vermiş oluyor. Hourglass dediğimiz şey bir enstrümandır diyor. Bu which is'li, who is'li yapıları atabiliyoruz. Yani şöyle kısaltabiliyoruz. Dolayısıyla hourglass, an instrument. Sonraki bölüm önemli. Instrument'tan sonra bir use var. Gördük mü? Used var, özür dilerim. O da bir sıfat cümleciği. Onun da uzun hali şöyle. Which is used. Bu bir sıfat cümleciğidir. Ve sıfat cümlecikleri edilgense eğer, gördünüz mü pasif yapıyı? Kısalabilir. Nasıl kısalır? Hatırlayalım kuralları. Bağlaç ve bağlacın arkasındaki to be fiili gider. Geriye verb 3'ümüz kalır. Yani fiilimizin üçüncü hali kalır. Bu bir kısaltma. Bakın buraya kadarını açarak sonra da kapatarak bir daha gösteriyorum. Hourglass, which is an instrument, which is used demiş. Türkçeleştireyim. Hourglass bir enstrümandır, bir araçtır ki bu araç kullanılır, değil mi? Kullanılan bir araçtır. Asıl istediği zaten bundan sonrası. Nasıl bir araçtır? Ne için kullanılan bir araçtır? Onu istiyor. Ne için kullanılır? For. For'un için anlamına geldiğini biliyorsunuz. Ne için kullanılıyor? Measuring, ölçmek demektir. For'u yazamamışım, özür dilerim. For measuring, neyi ölçüyor? Time. Buraya kadarını Türkçeleştirelim. Ondan sonra da görün. Hourglass, ki o bir enstrümandır, ki o kullanılır. Ne yapmakta kullanılır? Zamanı ölçmek için kullanılır. Yani ITP bizden şuradaki prepozisyonel grubu istiyor. Buradaki for amaç bildiren bir prepozisyondur ve kural prep'ten sonra her zaman fiil gelecekse eğer verb ing ile gelir kuralı. O nedenle doğru yanıtımız Ceyhan oldu arkadaşlar. Haydi 4'e geçelim. 4. A master is an electronic apparatus. Buraya kadarı S, V, O. Gördünüz mü? Ardından that bağlacımız gelmiş. Yine belli ki apparatus'ı niteliyor. Master bir elektronik aparattır, alettir. Nasıl bir alet? Radyo ve ışık dalgaları yayan bir alettir. Burada bilimsel bir gerçek var. Biliyorsunuz bilimsel gerçekleri İngilizce'de geniş zamanla, yani fiilin birinci haliyle veririz. Böyle baktığımızda bir tek doğru yanıt kalıyor. O da hangisidir? Generates and amplifies dediğimiz C seçeneği. Yani bir sıfat cümleciği sormuş. Zaten seçeneklere baktığımızda bu that'ten sonra gelme ihtimali olan C ve A seçeneği var. A seçeneği zaman olarak geçmiş zaman olduğu için bilimsel bir gerçeği anlatamayacağından dolayı yanlış cevap olmuştur.
Dördümüzün doğru yanıtı Ceyhan. Geldim 5'e. Yine aynı, hadi SVO'yu çalışalım beraber. Human skin özne, forms fiil. Şimdi genelde bizim ITP'de bu sorularda öğrencilerimiz şu hataya düşüyor. Human skin forms'u olduğu gibi özne olarak düşünüyor. Eğer bu özne olsa idi o zaman bu boşluğa ilk gelmesi gereken ve düşünmemiz gereken ne olacaktı arkadaşlarım? Fiil. Ama baktığımda seçeneklere zaten bir fiil yok. O zaman hemen tekrar soruya dönüyorum, anlamına giriyorum. Ha, diyorum ki demek ki human skin özne, ardından gelen forms da fiil. Yani human skin, insan derisi ya da insan cildi, forms oluşturur. Buraya kadar tamam mı? O zaman fiil bu. Fiilden sonra ne gelmek zorunda? O fiilin nesnesi. Yani buraya bir object getirmek zorundayız. İnsan cildi oluşturur. Ne oluşturur? Hadi beraber gelelim. Nesnemiz geliyor. A protective barrier. Koruyucu bir bariyer oluşturur. Neye karşı? Biliyorsunuz against karşı demek. Against the action of physical, chemical and bacterial agents diyor. İşte gerek fiziksel, gerek kimyasal, gerekse bakteriyel bir takım ajanlara karşı insan cildi koruyucu bir bariyer oluşturur diyor. Unutmayın, bu sorunun bize söylediği şey, almamız gereken ders ne? Şurada özne gibi görünen her şey özne değil. Formun isim hali de form. Dolayısıyla siz bunu özne gibi görüyorsunuz. Ama arkadaşlarım özne olsaydı fiille gitmem gerekirdi burada. Yok aşağıda seçeneklerde fiil. O zaman hemen uyanacağız. Diyeceğiz ki o zaman bu form bu cümlenin verb'ü. Haydi 6. sorudayım. Şöyle kaydıralım yukarıya. Medical research at the cellular level. Burası özne değil mi? Tıbbi araştırma. Nasıl? Hücresel seviyedeki, hücresel bazdaki tıbbi araştırma. Burası benim öznem. Sonra bir virgül var. Tekrar bir virgül var. Bu iki virgül arasını umursamıyorum. Neden? Orası belli ki bir açıklama. Ben ana fiili bulmaya çalışıyorum ve buldum. Has been made possible. Ana fiilimi bulduğuma göre artık cellular level'daki medical research ile ilgili bir anlatımı görmem lazım. Şimdi anlama giriyorum. İşte cellular level, hücresel seviyedeki bir tıbbi araştırma. Örnekleyeyim ne gibi? Seçeneklerde such as'i gördüm, koyuyorum buraya. Ne gibi? Mesela bağışıklık sistemi üzerindeki araştırma gibi. Oradaki such as'in gibi anlamını görmenizi istiyor. Baktığımızda da aslında cevap çok net C seçeneği arkadaşlar. Unutmayın such as gibi anlamında örnekleme yapar ama unutmayın yine such as'den sonra mutlaka noun yani isim kullanmanız gerekiyor. 7.
Başlıyorum. Yaşayan organizmalar içerir. Ne içerir? Daha fazla su. Şimdi anlamaya çalışayım. Yaşayan organizmalar daha fazla su içerir. Belli ki bir more var. O zaman bir şeyden daha fazla su içerir diyeceğim. Önce koymaya başlıyorum. Than, they, they dediğim yine yaşayan organizmalar. Doğru mu? Ardından do. Bu do içermek fiilinin, şuradaki fiilinin bir daha tekrarlanmaması için konmuş hali. Sonra da any other substance. Bakın cümlenin anlamına girdiğimizde de göreceksiniz ne demek istediğimi. Substance yazılıymış, özür dilerim. Bakın cümle çok net aslında, sadece kafa karıştırmaya çalışıyor. Yaşayan organizmalar daha fazla su içerir. Neyden? Herhangi bir diğer maddeyi içerdiklerinden. Yani kıyas yapılan şey aslında sadece yaşayan organizma. Neyle kıyaslıyor? Diğer herhangi bir maddeyi içermesi bir tarafta, su içermesi bir diğer tarafta. Kıyası da suyu diğer herhangi bir maddeyi içerdiğinden daha fazla içerir kıyası. Onun için doğru yanıtımız Denizli oldu arkadaşlar. Mesela Ankara seçeneğinde than'den sonra özne koysaydı, yani living organism'i tekrar koysaydı bu da doğru olacaktı. Ama maalesef özneyi koymadığı için anlamdan dolayı 7 yanlış oluyor. Geldik 8'e. Ne diyor? 20. yüzyıl özne bir dönemdi. Ne dönemiydi? İnanılmaz büyüme dönemiydi. Nerede? Matematik araştırmasında ve matematikçilerin sayısında ve matematikçilerin alanında. Buraya kadar S, V, O, yani cümle bitti. Bundan sonra alanla ilgili bir şey yapacağız. Hangi alanlar? Hangi alanlar yapıyorum? Bakın normalini yazıyorum. That require them. Hangi alanlar? Matematikçilerin gerektiği, gerek duyulduğu alanlar. Şuradaki that bir relative clause. Bu da fiilimiz. Şimdi biz bir kural hatırlayalım. Relative clause yani bağlaç, which, who ya da that. Ardından fiille gidiyorsa ki gidiyor. Bunu kısaltabiliriz. Aktif olduğunda verb ing ile kısaltıyoruz. Pasif olduğunda verb 3 ile kısaltıyoruz. Diğer bir deyişle buradaki that'i atıyorlar. Ardından da require fiilini ing diyorlar arkadaşlar. Böyle gördüğümüzde aslında cevap kendiliğinden ortaya çıkıyor. Bursa. Haydi 9. Columbia University School of Public Health. Burası özne. Columbia Üniversitesi'ndeki Kamu Sağlığı Fakültesi. Is ya da okulu is one of yapıları hatırlayın. One değil mi? Biridir. Neyin biridir? One of a handful. Bir avuç dolusu okuldan biridir.
Nasıl bir avuç dolusu? Kamu sağlığı alanındaki bir avuç dolusu okuldan biridir. Dolayısıyla one of'la bir tamlama yapıyoruz burada. Bakın şimdi şu boşluklarını alayım, görün ne olduğunu. Is one of a handful of. Şuradaki of, şuradaki of. Yani 3 tane of'un oluşu tamamen sizi yanıltmak için. Bu of schools'un, bu of handful'un, bu of da one of'un. Hiçbirinde bir sorun yok. Bir avuç dolusu kamu sağlığı, halk sağlığı okulundan biridir demek istiyor. One of yapısı yani. On United States Department of the Interior özne. Designated fiil, the Brooklyn Bridge object. Yani elimde cümle var. Birleşik Devletler İçişleri Bakanlığı Brooklyn Köprüsü'nü designate etti. Yani ayırdı, belirledi. Ne olarak ayırdı, ne olarak belirledi? Ne olarak ayırdı, ne olarak belirledi? Tarihi bir milli landmark olarak belirledi. Landmark herkes tarafından bilinen, dünya çapında ünlü yapı demektir arkadaşlar. Dolayısıyla Birleşik Devletler İçişleri Bakanlığı Brooklyn Köprüsü'nü 1964 yılında milli bir tarihi yapı olarak ayırdı, tahsis etti, belirledi anlamında bir cümledir bu. Aslında bilmenizi istediği şey şu. Özetini çıkarıyorum. X designated Y Z. Türkçesi, şurayı Z yapamadım, A yapmışım. Türkçesine X, Y'yi Z olarak tahsis etti, belirledi, ayırdı demek. Biz de bu istediği şey bu formülü, bu fiil kullanımını bilmemiz. Haydi az kaldı, bitiyor ilk 15. In jazz music, caz müziğinde riff basit bir melodik figürdür. SVO bitti, gördünüz mü gene? Nasıl bir figür? Ek bilgi veriyorum. Which usually lasts one measure, bir ölçü, değil mi? Or two measures. Buradaki which last'ı şurayı düzeltelim. Buradaki which last'ı anlatabildim mi şurayı? Bir sıfat cümleciği bu. Değil mi? Non-defining, ekleme yapıyor, ek bilgi veriyor. Kısaltalım. Aktif yapı. Which gidiyor. Aktif olduğu için de fiili ing'li hale getiriyoruz. Usually lasting one or more, one or two figures diye. Dolayısıyla baktığımızda doğru yanıtımız şuradaki usually lasting one or two measures. Peki şu repeated ne? Onu da söyleyeyim. Yine figüre bağlı. Bakın yapıyorum. Hangi figür? Which is repeated. Tekrar edilen, değil mi? Birkaç kez tekrar edilen bir figürdür. Bu da pasif bir relative clause. Bunu da kısaltalım. Which gitti, is gitti. Repeated. Dolayısıyla figüre bağlı iki tane sıfat cümleciği var. Bir tanesi aktif, bir tanesi de burada yapılmış pasif.
12. At its center, merkezinde güneş 100 kat, değil mi? 100 kat yoğunluğu, 100 katın üzerinde bir yoğunluğa sahiptir. Kimle kıyaslıyor bunu? Suyun yoğunluğuyla. Şimdi önce 100 times'dan sonra kiminle kıyasladığını söyleyelim. The density of water. Normalde kıyasladığı bu arkadaşlarım. Ama bir daha şu the density'yi söylememek için zamir kullanıyor. Yani adı, onun yerine geçecek adıl kullanıyor. Tekillerde that lafıdır. Aslında burayı da kısaca şöyle size girecek olursam anlatayım o that of'un nereden geldiğini. Doğru yanıtımız burada Ankara'dır. Ama o that of'un nereden geldiğini yapayım size, görün. The seed of X tree, X ağacının tohumu is larger than the seed of Y tree dediğimi düşünün. Şurası than, adam gibi than olacak. Than the seed of Y tree. Şimdi bunu böyle söylemezler İngilizce'de. Hep kısaltmaya giderler onun yerine. Şöyle bir şey yaparlar. Derler ki is larger than, pardon, larger than, buraya the seed kullanmaz bir daha. The seed'i atar. Onun yerine tekil olduğu için that of yapısını kullanır arkadaşlar. Yazamıyorum bugün. Eğer çoğul olsaydı ne olacaktı hocam diye soruyorsanız o da şöyle. The seeds of X3, tabii ki burası ne olacak? Are larger than, işte buraya yine the seeds yazacaktınız siz ama öyle kullanmayacaktı adam. The seeds of Y3 demeyecekti. Atacaktı the seeds'i, those lafını kullanacaktı. Buradan çıkan ders ne? Tekil bir ismin yerine that zamiri, çoğul bir ismin yerine those zamirini geçiriyoruz. That ve those dışında bir şey olmaz. Yani this, them gibi şeyleri, these gibi şeyleri kullanamayız. 12'nin doğru yanıtı bu yönüyle Ankara oldu. Haydi 13'teyim. İki sorumuz kaldı. Birleşik Devletler Kongresi appropriates, ayırır bir kenara. Ne kadar ayırır? Yaklaşık 4 milyon dolar ayırıyor. Doğru mu? Nasıl hem de yılda. Peki ne için ayırıyor bu parayı? İçin geliyor gene. Bakın şuradaki for'u gördünüz mü? For the upkeep of the White House grounds. Beyaz Saray'ın bakımı için. Yani şuradaki a year'dan sonraki for'u görmenizi istiyor. Onu da veren seçenek, şurayı silerek bir daha göstereyim. Kimdir? Bakın yılda 4 milyon dolar ayırıyor. Burası yılda. Ne için? Beyaz Saray'ın bakımı için. 14. Deniz atı kullanır. Neyi kullanır abi? İlla nesne lazım. Neyini kullanır? Kuyruğunu. Ne için? Yosunlara ve diğer bitkilere tutunmak için. Dolayısıyla nesneye ihtiyacımız var use'dan sonra ve çok da güzel bir nesne bu Ceyhan. Açık bir soru 14.
15 ve son. In the years ahead, önümüzdeki yıllarda health professionals, işte sağlık alanındaki yetkililer, uzmanlar will be able to, cek cak değil mi? Ne yapabilecekler? Enhance, daha iyi hale getirebilecek. Or ya da restore, ya da restore edecek, döndürecek eski haline. Neyi? Sağlığı. Nasıl? Çok daha iyi. Kimden çok daha iyi hale getirecek? Kıyasımız than dediğimiz çok net komparatif bir yapı olan Ceyhan'la doğru yanıtımızı vermiş olacağız. Arkadaşlar, bu ilk 15 sorunun çözümüydü. Videonun ikinci bölümünde 2003 yılının Ağustos ayının 25 ile 40 arasının çözümlerini de yapacağım sizinle. Şimdilik hoşça kalın. Hepinize iyi çalışmalar.